Merhaba arkadaşlar. Ben uzun zamandır bir ara vermiştim ve bu arada hiç video çekememiştim. Yani aklıma bile gelmemişti. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama ben orada 5 yaşındaydım. Ay, karakterimi biraz geri alayım. Ben orada 5 yaşındaydım ve şu anda 9 yaşındayım. Arada ne kadar fark var zaten siz anlamışsınızdır gerçekten. O zaman uzatmadan videomuza başlayalım. Çünkü gerçekten uzatmak istemiyorum. Ve size en güzel, en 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 güzel videoları çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu biraz uzun bir video olacak çünkü nedeni size söylüyorum. Neden? Yani çünkü siz izleyin yeter ki. Ve öğretmenlerimiz gerçekten can dersi çok yapıyor. Benim öğretmenim bir öğlen bir sabah 9'da, bir öğlen bir sabah 9'da. Artık bizim dengemiz şaşırdı. Eğer sizde nasıl bilmiyorum ama bizim dengemiz şaşırdı. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz 24 saat boyunca bebeğimin neler yaptığını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, okuluna bakıyorum. Doğrusu bakmayacağım. Şu anda az kaldı süremiz. O yüzden hızlıca onun hazırlanması gerekiyor. Nam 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 nam. Ne giyinse bugün. Keşke yorumlar açık olsaydı ya. Yorumlara yazardınız arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar eğer siz çok isterseniz böyle videolar gelecek ve bölüm bölüm. İlk önce Buzlar Kraliçesini yaptım. İkinci bölümde de şey yapacağım. Buzlar Kraliçesini yaptım. Şu anda bu Buzlar Kraliçesi. Diğer zamanlarda eğer siz beğeni alırsanız o zaman da şeyi çekeceğim. Başka bebeklerime Melek 24 saat boyunca sizlerle beraber hayatını gösteriyor. Ya da Cadı 24 saat boyunca hayatını gösteriyor. Böyle böyle değişik içeriklerle size video çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. O yüzden hızlıca hemen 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 saçımı saçmak istiyorum. Çünkü gerçekten az vakitimiz var. Vakit yemiyorum. Vakitimiz var. Ve bu kız Buzlar Kraliçesi bugün siyah giymek istemiş arkadaşlar. Du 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 du. Olur mu? Bu da çok şeytan oldu.
Evet, başka ne yapsak? Ay, yanlışlıkla bunu seçtim. Buydu. Bu çok tatlı. Çok şeker oldu. Bu bence hiç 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 olmaz arkadaşlar. Bunu geri alıyorum. Bir de ben küpe takmak istiyorum ama böyle güzel bir küpe. Bu nereden çıktı ya? Böyle siyah bir küpe takmak istiyorum. Bakalım buralarda var mı? Biraz internet yavaş olabilir. Çünkü odaya geçtim. Ne? Belirsiz bir şey. Belirsiz bir şey arkadaşlar. Nasıl? Melek kızla bunu deneyebilirim arkadaşlar. Ben böyle size anlatıyorum anlatıyorum ama canlı derse geç kalacağız. Ay, canlı ders diyorum. Dersine geç kalacağız vallahi. Nem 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 nem. Artık bu küpeyi takacağım mecbur ya da yok. Güzel bir küpe takmak istiyorum. Ne taksam? Arkadaşlar Şunu hatırlıyor musunuz? Emanga ya diyemiyorum. Şey diyecektim. Among Us. Among Us. Neyse arkadaşlar, siz vazgeçin. Arkadaşlar, kraliçe kızı buraya çağırıp böyle üstüne taç biraz cimri. Cimri. O yüzden ona diyeceğim ki lütfen ama lütfen bize 24 saat boyunca hayatını göster. Yoksa sana şu en değerli tacı vermem. Diyeceğim, inşallah kabul eder. Okula geç kalıyorsun, haberin var mı? Hemen ben bu kızımı hazırlamam gerekiyor. Bugün de kiraz küpe taksın arkadaşlar. Ay, gözükmedi. Bu. Bence bu kızımız çok şirin oldu. Oldu bence arkadaşlar. O zaman hemen çıkalım. Evet, ilk önce bizim kızımız okula gidiyor. Okula gitmeden bir kahvaltı yapsın. Kahvaltı. Kahvaltı yapsın diyeceğim de şu an kahvaltı yapacak vakit yok. Vakit yok. Vakit yok. Bize vakit yok. Bize vakit vermediler. O yüzden direkt bun diye koşacağız. Hemen şuradan yüklenirsen eğer. Yok, bu değil. Buydu.
Hı, bu. Ama rengi olmadı ki. Neyse bir şey olmaz. Zaten 24 saat boyunca ay gitmiyor. Bu bizim bisikletimiz değil mi? Bizim bisikletimiz. Neden gitmiyorsun? İnatçı bisiklet. Hayır, ben arabayı al. Ben niye senin önüne oturamadım ki? Okula, okula, okula geç kalacağız. Okula geç kalacağız. Okul. Okul. Okula gidelim. Deli misin okula? Arkadaşlar bu kız bizi geç kaldırıyor ya. Hayır, partiye gitmem. Gidemem. Eğer geri gidecek misin? Bisikletimde sıkıntı olduğu için. Ah, Allah razı olsun ya. Allah razı olsun gerçekten ya. Bir tane bir şey yapamadı. Bir şey istedim yapamadı arkadaşlar, görüyor musunuz? Beni ağır aldı. Bakın ağlıyorum şu anda. <laughs> Neyse biz sınıfımıza girelim. O kişileri pek fazla kafamıza takmayalım. Ne? Korona deni ile can li ders ders nasıl bir şey ya? L ders le de vemzel çez. Ne? Ne dedin ya? Korona dedi, tek onu anladım arkadaşlar. Gerçekten başka bir şey anlamadım. Çünkü yani şey olduğu için sıra sıra okuyamadım. Çok zor oldu. Bunu da önde ne yazalım? Tatil yazalım. Tatil. T T T T. Nasıl ama mükemmel bir T T T. Evet, bence bizim kızımız çok tatlı arkadaşlar. Bunu hiç kimse üzmesin. Merhaba Hasan amca, merhaba. Bakın aynı şey buraya da yazmışlar ama bu kez İngilizce. Ve ben duvara tırmandım. Görüşürüz Hasan amca. Hasan amca bu bilgisayar kaç TL? Ben bunu almak istiyorum. Kaç TL o? Neyse biz gidelim. Yoksa birazdan bizi dövecek. Aa, müdür yok. Bu arada arkadaşlar bu size de okulu göstermiş gibi olduk da. İşimiz. Oo, gözüm aldı. Evet artık ben bir patronum.
Burası patron yeri. Burası kitap okumak için. Alıyorsunuz. Böyle iş yapıyorsunuz. Ya. Siz gerçekten okulumu gezmiş gibi oldum. Kızımız okuldan çıktıktan sonra gerçekten çok aç oluyor. Çünkü yemek yemedi. O zaman bir dondurmacıya gidelim. Ay yok, pizzacıya gidelim. Pizzacıdan sonra da dondurmacıya gidelim. Nasıl fikir? Bence çok iyi. Fakir misin? Üzülme. Çünkü ben de bir fakirim. Arabam yok. Ama arabamın yerinde mis gibi bir bisikletim var. Keşke olmasaydı bisiklet. Zaten basamıyorum yani. Bastım. Ama gitmiyor arkadaşlar. Tekerleği bozuldu. Aa, ne oluyor be? <gasps> Pizzacıya gidelim, sonra da dondurmacıya gidelim. Aa, merhaba. Alalım. Aa, arkadaşlar hamur ekmeği alamadım. Siz neden hamur ekmeği vermiyorsunuz ki bana? Ah, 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 ah. Hocam benim pizzam varsa benim niye haberim yok ki? Galiba buradan yanlışlıkla pizzayı iptal ettim. Evet, pizzamız olsun arkadaşlar. Pizzamız olsun. Böyle arkadaşlar istiyorsanız ben burada çalışabileceğim. Hemen pizzamıza girelim. Ver pizzamı. Pizza ket, bereket, bir daha pişsin. Evet arkadaşlar, istiyorsanız burada 24 saat çalışma da yapabilirim. Çünkü gerçekten buraya fazla kişi geliyor. Eğer çok istiyorsanız burada çalışma da yapabilirim. Bir daha pişsin. Evet. Burada çalışma da yapabilirim. İnşallah çok istersiniz de burada çalışma yaparım. Şu anda gitti ama pizza bir daha pişir. Sonra kaç, bomba patlayacak arkadaşlar, kaçın. Neden tasarruf diye bir şey yok burada, bu dükkanda? Tasarruf. Bunun ismi tasarruftur. Biz açmıyoruz Allah. Ya kız zehirleneceksin, niye yiyorsun? Evet, yemeğimizi yedik. Dayak gibiydi yemek. Ay arkadaşlar bizim bir köpüşümüz olsun mu?
Ok ok, zaten bunu yiyemem. Köpüşüm olsun, köpüş. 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 Arkadaşlar köpüş. Köpüş beni... Niye ben basamıyorum? Hayır diyorum. Anne. Evet arkadaşlar, bir sorun yaşandı. O yüzden maalesef şey yapamadım. Sorun yaşandığı için. Maalesef anneme bağırdım o zaman. Ye, aferin oğluma. Çocuk, çocuk. Ama arkadaşlar bu da çok küçük, bana uymuyor bile. Aşkım maalesef, maalesef. Evet, kendi petimizi alan, kendi pet almak daha iyi. Biraz kurabiye toplayalım. İyi misin penguen? Penguen kafayı yedi çek. Arkadaşlar biliyor musunuz? Yeni yıl yaklaşıyor ya. İşte yeni yıl konseptinde de şeyler yapabilirim. <laughs> Mesela yeni yılda video atabilirim. Yeni yılda nasıl bir video? Evimi süsledim. Evimi yeni yıl yaptım. Yani yeni yıl eşyalarıyla. O videonun içinde neler olacak biliyor musunuz? Size hemen anlatacağım. Yeni yıl. Yeni yıllara göre evimi toplayacağım. Yeni yıl eşyalarına göre. İşte ondan sonra yeni yıla göre üstümü değiştireceğim. Konseptlere gideceğim. Yeni yıl mesela yeni yıla süslenmiş yerlere gideceğim. Yeni yıl peti alacağım arkadaşlar eğer param yeterse. Yani bir sürü bir sürü şeyler yapacağım. Çünkü siz istediğiniz için. Yoksa yine yaparım. Beğenmeyin, beğenin. Benim hiç umurumda değil. Yani isterseniz beğenin, isterseniz beğenmeyin arkadaşlar. Ben tek siz eğlen diye çekiyorum. Yani çok beğenin gelsin, çok param olsun, zengin olayım diye değil. Tek siz beğenin. Siz abone olun. Siz abone oldukça ben seviniyorum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü herkesin bir hedefi vardır ya, işte benim de hedefim var. Bazı çocukların nasıl hedefleri varsa benim de hedefim var. Mesela ben bir şey alacağım. Çok almak istiyorum. Onu alacağım. Yani tek mesela sizin de hedefleriniz vardır. Siz de bir şey çok istiyorsunuzdur olması gereken. İşte ben yani YouTube'u sizin için yapıyorum. Mesela o hedef koyduğum şeye aldığımda size de göstereceğim. Siz yeter ki böyle şeyler isteyin arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Yoksa benim bir işim yok yani. Ama zaten ben beğenim olsun beğenim olmasın. Ben yine de YouTube'u seviyorum. YouTube'da bazı videolar izliyorum ya da bazı şeyler içerikler yapıyorum. Bu size kalmış bir şey. Siz beğenin beğenmeyin. Benim umurumda değil. Tek benim umurumda olan şey yani beni sevmeniz. Övmeniz değil. Beni sevmeniz, beni iyi şekilde tanımanız. Beni bu mutlu eder arkadaşlar. Beni iyi bir şekilde tanıdığınız, beni güzel bir şekilde tanıdığınız bu mutlu eder yani. Beni başka bir şey mutlu etmez mesela. Sizi ne mutlu ediyorsa beni de o mutlu eder. Mesela sizi para mı mutlu ediyor? Ama beni para mutlu etmez. Mesela yani başka içerikler de var. Arkadaşlar başka içerikler de var. Tek bu olacak diye bir şey yok ki. Mesela bazı kişilerde hiç böyle şeyler olmuyor. Mesela bizim gibi şanslı olmuyorlar. Bazılarının evi yok. Bazılarının yemeği yok. Mesela bunlar ne olacak? Sizin nasıl hedefleriniz varsa, yani büyükler mesela, onlar nasıl hedefleri varsa, onlar nasıl hayal kuruyorsa benim de bir hedefim var. Ama ne alakası oldu? Doğru değil mi? Nereden Roblox'tan nasıl buraya geldik? Neden şimdi aç çocuklardan o şeylere geçtik? Yani nasıl geçtik? Gerçekten çok saçmaydı. Bunun için özür dilerim hepinizden. Evet, kızımız biraz sallanıyor. Ve öğretmen çağırmış. Şakacık. Öğretmen çağırmış. Şimdi öğretmen çağırdığı için tekrar gidiyoruz. Ben Beren'le arkadaş olayım. Rabbit. Hayır. Oraya ben oturacağım Rabbit.
Onu kucağıma alacağım. Buraya da ben oturacağım. Hı. Tatlıcım da oraya bindi. Bindi mi emin olun. Binmiş. Nereden anladım biliyor musunuz? Çünkü burada bacakları yok. Nereye yazacağım? N R Y N N R olacak o N D Y N D Y D Y nereye? Bakalım ne verecek. Çok merak ediyorum. <gasps> Uçak. Lütfen Allah'ım Allah'ım lütfen. Hayır, vermeyecek. Arkadaşlar vermeyecek. Bakın biliyorum. İnşallah verir. Bakın işte böyle kötü insanlar var dünyada. Dünyamızda doğrusu. İşte böyle kötü insanlar var, görüyor musunuz? Pet vereceğim, vereceğim diyor, vermiyor. Hani pet, bakın. Bakın gelin. O uçan pet nerede şimdi benim? Hı? Çünkü vermiyorlar. Bu kadar şey oldukları için. Beren de bakın. Beren de aynı şey yaptı. Beren de beni attı. Ya bazen böyle insanlar var arkadaşlar. Evet, okulda müdürümüz çağırmış. Yani bazen böyle kız